Hey, burada birisi var mı? Panda. Panda.
Dostum selamun aleyküm.
Panda seni buldum. Ne işin var burada?
Kardeş ben panda değilim. Hayırdır kardeş, dostum falan diyorsun.
Ben demedim, sen dedin.
Kardeş bir dakika, kafamı vurdum da kaza geçirdim az önce. Özel bir göreve çıkıyorum.
Ne özel görevi? Panda, gerçeği söyleme zamanı.
Dostum gerçek yok dostum. Gerçeği öğrenemezsin.
Nasıl bu kadar zengin ve ajan oldun?
Dostum bana görev verdiler dostum. Ben de çok zengin oldum.
Şehri terk ettin sonra zenginleştin mi? Ajan mısın yani?
Dostum bak bu parayı gördün mü?
Vice. Bu parayı nereden buldun?
Dostum söylemesi gerekirse ben ajanım dostum ama senden bir şey istiyorum.
Ne istiyorsun benden?
Dostum bu parayı sahip olmak istiyorsan kral vezir oynayacağız.
Kral vezir mi oynayacağız? Ama ben de ajan olabilirim. Tabanca tutmayı biliyorum. Gördün mü?
Dostum dur Allah aşkına dur.
Bak nasıl nişan alıyorum.
Dostum kral vezir oynayacağız dostum, yapmasan mı? Dostum beni vuracaksın.
Pardon pardon. Tamam, kral vezir oynayacağız. Sonrasında ben de bu paraya mı sahip olacağım?
Dostum aynen.
Başlayalım. Ben şimdi köleyim. Şömineni yakıyorum. Doğru mu?
Dostum köle gel buraya.
Bir dakika, yanmadı efendim. Oh geldim. Birlikte keyif yapalım kralım.
Kalk sen köle, köle sen keyif yapamazsın. Bak televizyonu aç.
Bastım televizyona, tamam hemen hemen. Hemen üstüme gelme. Bak televizyonda ne var? Sana benziyor.
Bak dostum.
<laughs> Şimdi ben ne yapayım?
Sen şimdi evleri sileceksin, süpüreceksin.
Tamam o zaman ben silme şeyi alayım. Bir 3 hakkımız var. Bunda ben köleyim. Kralsın sen. İkincisi ne?
Dostum benim korumam olacaksın.
Tamam, üçüncüsü ne?
Dostum Türkhaven yapacaksın.
Türkhaven nasıl yapayım? Sopayı nasıl çeviriyorum? Gördün mü hareketi? Televizyonun kanalını değiştiriyorum. Çok sıkıcı kanal açmışız.
Ya dostum sen ne yapıyorsun?
Tamam ben yerleri silmeye başlıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Dostum öldüm öldüm.
Tamam tamam. Yerleri siliyoruz. Lay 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 lay. Bir tane bile toz bulamazsın, öyle silerim he. Lay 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 lay.
Dostum bir tuvalete de gir bakayım.
Hayır, tuvalete giremem panda. Bu kadar da değil.
Dostum girmezsen parayı alamazsın.
Geldim geldim. Parayı almaya hiç istiyorum yani. O çanta dolusu parayı alıp zengin olacağım. Klozete oturup sopayı çevireceğim şimdi bak. Bak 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 harekete bak.
Dostum sen normal değilsin. <laughs>
Yerleri süpürmeye başlıyorum.
Dostum iyice köşeyi tozunu al dostum.
Tamam bağırma bana. Siliyorum. Her şeyi para için yapıyoruz ya. O çanta dolusu parayı almak istiyorum. Süpür Erol süpür. Çocuk bize baya kölesi yaptı ya. Evin içini temizlettiriyor. Ciddi diyorum. Sonunda parayı vermezsen panda tartışma çıkar he.
Dostum vereceğim söz.
Üst kata çıkalım. Süpürgenin sesi ne kadar çok varmış ya. Abi senin evin ne kadar büyük. Böyle bir evde temizlikçi hayatta olmak istemezdim açıkçası. Süpür süpür sesi bitmiyor. Sen niye geldin?
Dostum kontrol ediyorum seni.
Vallahi Cimri ev sahibi bu. Siliyoruz işte kardeşim. Jacuzzi varmış orada. Camın nerede kardeşim? Dışarı çıkamıyoruz. Uf be, şu jacuzzi'de azıcık bir keyif yapsak.
Dostum kalkar mısın?
Kalktım kalktım. Bitti, her yeri süpürdüm.
Dostum çimleri biç.
Çimleri biçiyorum. Her şeyi para için yapacağız abi, yapacağız. Çimleri biçtikten sonra işim biter kralım.
Sonra krala yemek hazırlayacaksın. Nereye gidiyorsun köle?
Yemek mi hazırlayacağız? Tamam al, yemek de hazırlarız. Çim bitme işlemi bitti. Çim biçti. Tamam. Ne varmış şu dolabında? Pizza varmış. Hazır bir tane pizza dilimi var. Bakayım, tadı güzelmiş. Bir tane de kola alalım. Bir tane de kola alalım. Kolanın tadına bak. Oh, İkisi de çok güzelmiş. Yemeği getirdim kralım.
Doğru düzgün yaptın değil mi?
Evet. Doğru düzgün yaptım. Al bak pizza dilimi. Öyle duruyordu. Kola bir de.
Tamam hadi devam et sen şimdi, televizyonun önünden çekil.
Tamam. İyi ki bitti bence panda. Uzatamazsın daha fazla.
Dostum ömrümüz sonuna kadar böyle kalacağız.
Hayır, para vereceksin.
Dostum tamam tamam şaka.
Evet şimdi korumanım. Ne yapacağız? Allah seni ne yapmışsın ya? Böyle bir hayal olabilir mi ya?
Dostum böyle şehri dolaştıracaksın. İkinci isteğim bu.
Kralımı başımın tacı yaptım. Kafamın üstünde götürüyorum seni. Bir de kola içiyorsun ya.
Dostum hadi git gez bakalım.
Gezdireyim ben seni şimdi. Havuzun içine atmaz mıyım?
Dostum yapma yapma.
Bak şimdi nasıl zıplıyorum. Bak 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 bak. Oh, oh, keyif. Havuz keyfi. <laughs> Bir de kaydıraktan ters kaydırayım.
Dostum bunu sevmedim.
Bir daha kayalım efendim. Sizi eğlendiren bir köleniz var efendim. Korumanız var.
Dostum tamam tamam.
Şimdi sırasına diğerine geçelim. Özel şoförü yaptı beni arkadaşlar. Tamam, özel şoförün sonra üçüncü hakkın ne?
Dostum TÜRKHAVEN.
Tamam, Türkiye mi yapacağız? Arabanın hızını 200 yaptım. Özel şoförün oldum.
Dostum beni indirir misin?
Hayır hayır.
Dostum çok hızlı gidiyorsun ama.
Evet. Oo, arabayı vurduk patron.
Dostum Allah seni ne yapmasın.
Evet bu da tamam. Şimdi Türkhaven'ı nasıl yapacağım ya?
Dostum ben Türkiye'ye gitmek istiyorum Brookhaven'da.
Brookhaven'da Türkiye'ye mi gitmek istiyorsun?
Dostum haritaya gireceksin. Türkiye yapacaksın buraya.
Ama bunu nasıl yapacağım panda? Türkhaven'ı inşa edeceğim. Tamam. Beni kendi halimde bırak, tamam mı? Hacker bilgisayarımı alıp bu işi halledeceğim.
Dostum hadi vallahi yaparsın, sana helal olsun.
Türkiye'ye istiyorsun. Türkiye'ye Brookhaven'ı Türkiye'ye getireceğim. Tamam. İlk olarak marketi silmekle başladım arkadaşlar. Her şeyini sildim. Sonra marketin içerisindeki her şeyi tekrardan silip BİM'e eklemeye bastım ve aramadan BİM geldi. Buraya BİM'i koyarsam bu yer. Aynen Türkiye gibi BİM'i koydum. Yani Brookhaven marketini silip BİM'i koyunca Türkiye oldu. Boş araziye Köfteci Yusuf'u koyalım. Panda çok seviyor Köfteci Yusuf'u. Shell'le birlikte bir Köfteci Yusuf şeyi buldum. 3 boyutlu. Onu da buraya yerleştirelim. Bu buraya birazcık acayip oldu. Yukarıda kaldı ama yapacak bir şey yok. Panda Köfteci Yusuf'a bayılıyor. Ungroup diyelim. Tamam. Şimdi buraya da şok marketi koyacağız. Çeviriyoruz. Şok market niye bu kadar garip görünüyorsun? Şok market neden havada duruyor? Şok marketin girişi inanılmaz zor. Hayatta giremez kimse buraya. Son olarak da buraya bir tane Migros'u koyuyoruz. Panda Migros'a da gitmeye bayılıyor. Panda'nın sevdiği şeyleri Brookhaven haritasına ekledim. İnşallah hepsi çalışacak. Çalışır mı bilmiyorum ama umarım çalışır. Migros da buraya yaklaşıyoruz. Migros. Bakalım bir içine arkadaşlar.
Evet, her şey hazır.
Dostum hazır mı?
Evet efendim, her şey hazır.
Dostum Türkiye mi? Dostum burası Türkiye mi?
Burası Türkiye panda.
Dostum bunun üstüne videoyu beğensinler dostum.
Videoyu beğenin arkadaşlar. BİM yaptım bak. Kapı girişi buradan.
Dostum BİM'e girmek istiyorum.
BİM'e girilmiyor panda.
Dostum nasıl BİM bu?
BİM daha açılmamış galiba. <laughs> Markete girilmiyor. BİM daha açılmamış panda.
Dostum nasıl BİM?
Kapalı kapalı. Nur Pastanesi var panda. İnternet kafe var bak burada. Burada Salih abinin internet kafesi var. Salih abi nasıl bir internet kafede de eski bilgisayarlar koyulmuş. Ama olsun, yapacak bir şey yok.
Dostum burası Türkiye.
Aynen bak hoparlör kafayı koyduk bak, hoparlör kafa. Şikibidi tuvaletlerine hoparlör kafası, hoparlör geldi yani. Esenler Devlet Hastanesi arkadaşlar. Esenler Devlet Hastanesi geldi. Brookhaven'e bak, gördün mü ne yaptım? Bak belediye binası. Başbakanın arabası var burada.
Dostum binelim dostum.
Mercedes S-Class. Üf, makam arabası 10 numara. Binelim bakalım. Makam arabası. Başkanın arabası bu. Ama araba çalışmaz panda. Anahtar başkanın şeyindedir, şoföründedir. Neyde takılı? Araba gitmiyor abi. Neyse tutuklanmayalım istersen. Sonra bak Atatürk. Atatürk'ümüz var burada panda. Burada da bir tane camimiz var.
Dostum burası Türkiye.
Burası Türkiye. Caminin de iç detaylarına kadar her şey var panda. Oldu mu dileğin? Bak burada bando takımımız var. Baya baya bando takımımız var panda.
Dostum buraya bayıldım.
Aynen, bence de çok güzel. Sonra Türkiye Cumhuriyeti Havaalanımız var ya. Türk Hava Yolları ya. Türk Hava Yolları. Bak otobüsümüz var. Bak Turkish Airlines. Türk Hava Yolları. İstanbul Havalimanı. Bak burada dönercimiz Ahmet Usta var. TOGG'la gelmişler Ahmet Usta'ya. Yerler bir milli arabamız TOG.
Dostum bayıldım. Togg'a da bayıldım dostum.
Bak Tofaş. Efsanevi arabamızı koydum. Tofaş Şahin.
Allah şoför Allah.
Köfteciye vurduk.
Dostum ne yaptın?
Arabayı vurduk in. Köfteciye geldik. Maşallah da köftecimiz var bak. Gitme diyemedim yazıyor arkasında. Arkada et pişiriyorlar. Köfteci arabasına bir haller oldu. <laughs> Arabayı götürelim. Gel sana diğer yerlere göstereyim. Daha köfteci Yusuf'a götüreceğim seni.
Dostum o da mı var?
O da var, onu da yaptık. Garanti Bankası var. Arkadaşlar her şeyi yaptık. Türk bayraklarımız var. Pandayı unutmuşum. Gel.
Dostum önümü göremiyorum.
Bir şey olmaz. Garanti Bankası var. Tülün teyze kıyafet, dişçi, kahvehane. Karşı tarafta Atatürk Lisesi var. Trafik polisimiz var. Ya şikibi de tuvaletler gelmiş. Top top yes yes. Dişi de dip top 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 yes yes.
Dostum bunlar niye gelmiş buraya? Bunları gönder dostum.
Bunlar en son buraya da gelmişler herhalde. Şibidi top top yes yes. Atatürk Lisesi gidiyoruz. Bak sahile çıkıyor. Görünmez bir duvar var burada. Araba bir yere vurdu az önce. Araba gitmiyor. Araba takıldı. Evet burada köfteci Yusuf var. Shell.
Dostum ben bayılırım köfteye.
Aynen senin için köfteci Yusuf ekledim oyuna. Ben de Brookhaven'ı hackledim ve köfteci Yusuf'u koydum ya. Brookhaven'ın yapımcısı eğer gelir de bize bir şey yaparsa yandık panda. Adam diyecek ki oyuna köfteci Yusuf'u nasıl koydunuz kardeşim siz? Girilmiyor, gördün mü?
Dostum kapalı.
Kapalı aynen. İçeride köfte yapma yerleri falan detaylı, her şey detaylı A'dan Z'ye. Baya bir köfteci Yusuf yani. Yanında Shell Market var bak. Shell Select. İçeriye giriyorsun. İçeride market yani. Argide dolabından istersen dondurma al yani. Her şey var arkadaşlar yani. Ben buraya Türkhaven yaptım.
Dostum bayıldım.
Tabii ki de harika yaptık çünkü. Her şey harika. Ve bak karşı tarafta stadyum var. Futbol stadyumu. Burada da şok var. Şok.
Şok. Daha ucuzu yok.
Dostum niye çok havada?
Çok çok havada kalmış gerçekten de. Şoka hiçbir müşteri giremez. Şoka müşterinin girmesi için akrobatik hareketler yapması <laughs> gerekiyor arkadaşlar. Gel Migros'a gidiyoruz. Bak MMM Migros. Migros'un içi boş, daha yeni açılıyor panda. Migros açılış falan yapacak daha yeni. Kurdele falan kesecekler.
Dostum bayıldım ya, işte bu. İşte ben böyle oynarım Brookhaven'ı.
Aynen Brookhaven oynarız. Biz böyle oynarız abi. Türkiye Brookhaven işte. Arabayla çıkamıyorum ya. Mobil karakol jandarma arabamız bile var arkadaşlar.
Dostum Grimace buldum, gel dostum.
Geliyorum. Oyunu yaparken biraz yanlış şeyler yapmışız. Görünmez duvarlar falan var. Arabalar geçemiyor ya. Bak Grimace okula gelmiş. Grimace. Parayı alıyor muyum?
Dostum para senindir, tamamdır.
Allah, parayı aldık arkadaşlar. Video da burada biter mi?
Dostum bitebilir, beğensinler.
Beğenin arkadaşlar. Artık zenginim. Pandanın 3 dilek hakkını gerçekleştirdim. Video da burada bitiyor. Sanki görüşmek üzere. Hoşçakalın.